Kendinizle bağlantı kurmaya çalışın, hiçbir şeyin sağlığınızdan ve iyiliğinizden daha önemli olmadığını anlayın. Çok fazla kontrol, bazen enerjiniz çok fazla ve diğer insanlar yoğunluktan rahatsız oluyor. Resim yapmak, yeni bir arki bestelemek veya bir fikir bulmak gibi üretken eyler yapmak için sahip olduğunuz ivmeden yararlanın. Bugün bakalarının beklentilerini boyara yükseltmeyin. Özellikle tutmayacağınız sözler vermekten kaçının ve alçak gönüllü olmaya çalışın. Günlerdir ertelediğiniz idari bir konuyu çözmeniz gerekecek. Akta, kaybedilen bir hakkı kurtarmaya çalışmayın. Kendinize değer vermelisiniz ve hak için yalvarmamalısınız. Sevginin pencereden dışarı çıktığını ve kendinizi tekrar reddedilmeye maruz bırakmanızın adil olmadığını anlayın. Baka bir adım atmayın. Gerçek sınırlar koyun ve kendinize saygı gösterin. Uzun vadeli bir partneri olanlar, tartışmalar ve hikayetler yayıyorlar. Şüpheli tavırlar nedeniyle sizi bakasıyla aldattığından şüphelenmeye başlarsınız. Onların alanına saygı duymanız önemlidir. Ancak bu yüzlerimizi görmek ve duygularımızdan yararlanmakla ilgili değildir. Her zaman partnerimizin üstünde olamayız. Lütfen duyguları kontrol etmeye çalışın ve önden konu. Bekarlar ve bekar kadınlar için yeni fırsatlar, özel bir kişi gelecek. Ya farklı olan ama dikkatinizi çekecek biri. Birisi size duygularını açıkladıysa, dürüstçe konuşmalı ve sadece arkadaşlıklarıyla ilgilendiğinizi netletirmelisiniz. Önümüzdeki birkaç gün içinde sizi bir yerden için arayacaklar. Bu yapmaktan hoşlandığın bir şey değil ama günün sonunda iyidir. Biri kurmaya karar verirseniz, riskleri en aza indirecek bir plan yapın ve iyi sonuçlar almanız daha yüksek olacaktır. Yapacağım planlar için en iyisi kimseye sormadan yola devam etmen, iyi alametlerin olması ve her şeyin olumlu olması. Ancak ihtiyatlı hareket etmen çünkü kıskançlık eksik değil. Bugün Koç burcunu beğendiyseniz, bununla da ilgilenebilirsiniz. on dört Ekim Burç, ak evde kalmak isteseniz de, bugün bir sürü ayak iyi yapacaksınız. Arkadaşlarınıza ve ailenize kar yükümlülükleriniz var ve onları hayal kırıklığına uğratmaya dayanamazsınız. Öğleden sonra kendinize ayırmak için her şeyi mümkün olduğunca çabuk yapmaya çalışın. Umutsuzluğa kapılmayın. Kendinizi organize ederseniz, yapmaya karar verdiğiniz her şeyi bağıracaksınız. Burç on dört Ekim, iyi bugün. Kariyeriniz veya ev yaşamınızla ilgili olarak, sizin için dramatik bir yön değişikliği olacak. Yerinde yeni ve daha zorlu bir rol üstlenmenin zamanının geldiğini hissediyor olabilirsiniz. Ya da belki mali durumunuzu yönetmenin yeni bir yolunu buldunuz. Yeni hedefleriniz ne olursa olsun, onlar için olumlu ve motive hissedeceksiniz. Şimdi enerjinizi gerçekten ne istediğinize odaklama zamanı. on dört Ekim Burç, para kendinizi tuhaf ve farklı olanı uzlatırın. İlk bata, ezici veya alınmamı bir varoluş biçimine sahip insanlara karşı belirli bir reddedilme hissedeceksiniz. Herkesin kendine özgü bir tarzı olduğunu ve hepimizin her şeyi farklı şekilde yaptığımızı unutmamalısınız. Her bireye kendi rengini veren çok çeşitli tonlar kabul eder. Bir kişiye neden değmesi gerektiğini söylemek yerine, onu oldukları ki iyi yapan nitelikleri övün. Burç on dört Ekim, Salı. Bugün uzun zamandır beklediğiniz bir projeye bağlayacaksınız. Mesleğiniz ile ilgili veya kişisel olabilir. Ancak her iki durumda da sizi istediğiniz yöne itecektir. Tek olumsuz yönü, bu fırsata sahip olmak için kendinizden çok talepkar ve bağırdıklarınız konusunda çok eleştirel olmanızdır. Objektif olmaya çalışın ve bakasayınınkini inceler gibi kendi değerlerinizi gözlemleyin. Bir partneriniz varsa, günlük yaşamın baskısı bunaltıcı olabilir ve onu uzak tutmazsanız büyük zarar verir. Partneriniz, bu olumsuzluğun evcilleştirilebileceği ve artık incinmeyeceği bir sığınak olmalıdır. Sevdiğin kişiyle birlikteyken ara vermeli ve sadece sen ve onun hakkında konuşmalısın. Bir partneriniz yoksa, üretken bir insan olduğunuzu ve tüm baskıların üstesinden gelebileceğinizi göstermek, önemsediğiniz kişinin ilgisini uyandırmak için çok iyi bir stratejidir. Ancak dikkatli olmalısınız, çünkü sadece bunu gösterirseniz, kendi tarafınızdan, yalnızca geliri önemseyen bir insan olduğunuz izlenimini bırakamazsınız. Hayatınızın her günü bir bağrı ile işaretlenmelidir. Bu yüzden gereken her şeyi ilerlemediğinizi hissedersiniz. Bu yüzden günlerinizi, her biri bir amanın tamamlanmasıyla sonuçlanacak şekilde planlayın. Bu size sürecin önemli bir bölümünün tamamlandığı hissini verecektir ki bu aslında doğrudur.